Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yazılışının üzerinden asırlar geçmesine rağmen günümüz tarihiyle tam 442 yıl hala güncelliğini koruyan ve tüm zamanların başucu kitabı Montaigne'in Denemeler kitabından bahsedeceğim bugün. Benim tercih ettiğim baskısı Türkiye İş Bankası Yayınları Hasan Ali Yücel klasiklerinden Sabahattin Eyüboğlu çevirisi. Bu bir seçki bu arada, tam metin değil. Yıllar önce Cem Yayın Evi tarafından Hüsam Portakal çevirisiyle tam metni yayımlanmış. Ancak şu anda baskısı yok. Belki nadir kitaptan vesaire ikinci el olarak bulabilirsiniz. Say Yayınlarında mevcut 4 cilt halinde Engin Sunar çevirisiyle, ancak onunla ilgili de birkaç olumsuz yorum okumuştum. Henüz elime alıp inceleme fırsatım olmadı ama siz de okuyup edinmek isterseniz aklınızda olsun. Montaigne türünün tek örneği olan denemeleri kendi arayışının yolculuğunda yazmış. O zamanlar bu düşüncelerini, kafasında uçuşan her şeyi burada toplamak istemiş. Hem böyle bir konuşma şeklinde sohbet eder gibi samimi bir dille bunları aktarmış. Ve kesinlikle bir ders verici nitelikte değil, sadece kendiyle alakalı yaptığı gözlemleri, duygu durumlarının analizlerini buraya yansıtmış o konuyla alakalı. Örneğin burada çeşitli başlıklara ayrılmış bu. Şöyle kitap ve hayat, söz özgürlüğü, pazarlık, savaş üstüne, öfke üstüne, nasıl konuşmalı, yaşamak sanatı, insanlık hali, özgürlük üstüne, hayat ve bilim gibi insana dair ne varsa, insanla alakalı ne varsa bunları düşünmüş ve üzerine düşündüğü konuları bu şekilde toparlamış. Aşk, nefret, ölüm, çirkinlik, güzellik, kadın, eğitim, felsefe, bilim, bahsettiğimiz gibi buradaki tüm konular onun düşüncelerini içeriyor sadece. Kesinlikle hani bilimsel ya da kanıtlanmış bir şey değil. O yüzden tam bir başucu kitabı niteliğinde. Çünkü ara ara açıp okuyup kendinizi sorguladığınız, kendinizi bulduğunuz, belki zaman zaman Montaigne'le çatıştığınız yazılar olacaktır. Benim oldu çünkü. Ama bu demek değildir ki hani hiçbir zaman kitap değersizdir vesaire. 442 yıl olmuş yani, dile kolay. O zamanki düşünceler ki hala güncelliğini koruyor çoğu konuyla alakalı. Bazı sadece kadınlarla alakalı konularda benim dikkatimi çekmişti, eleştirmiştim görüş açısını. O da eğitimiyle ya da yaşadığı çevreyle, yaşadığı aileyle alakalı bir durum. Orhan Pamuk'un Nobel Edebiyat Ödülü konuşması sırasında Montaigne'den bahsettiği bir bölüm vardır. Benim çok ilgimi çekmişti. Hatta kitapla ilgili video çekeceğim sırada da babamın bavulu ile alakalı bir içerik hazırlamıştım ve bu kısım karşıma çıktı ve çok böyle tesadüf olmuştu.
Orhan Pamuk der ki benim için asıl edebiyat kendini kitaplarla bir odaya kapatmış ve orada yazı yazan ve kendini kitabına vermiş, düşüncelerine vermiş yazarla başlar demiş. Yani Montaigne'den bahsediyor. Aynı zamanda modern edebiyatın da başlangıcı olarak kabul ediliyor Montaigne'in yazıları. Montaigne aslında burada bahsettiği şey kalesinde kendine bir derin düşünme odası oluşturmuş. 1571 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten denemeleri de o sırada yazmaya başlamış. Tam 10 yıl burada sadece kendisiyle, kitaplarıyla ve duvarlara yazdığı aforizmalarla, resimlerle baş başa sadece onları düşünerek, onlara odaklanarak yazdığı bir dönem olmuş. 1571 yılından 1592 yılına kadar bu derin düşünme odasında kitaplarına, düşüncelerine, kendisine odaklanmış. Aynı zamanda seyahatlere de çıkmış. Bu seyahatlere çıkmasında bu konuları düşünmesinin, düşünce zenginliği oluşmasının ve bakış açısının da gelişmesinin büyük bir etkisi vardır eminim ki. Seyahatlerde çünkü insanlar çok böyle kendisinin dışında bir ortamda olduğu için orada da çok düşünme imkanı bulabiliyorlar. Montaigne de sanırım bu zihnini bu şekilde geliştirmeyi tercih etmiş. Montaigne aslında kendini arayışta olan bir yazar. Dünyadaki en önemli şeyin kendine yapılan yolculuk olduğunu söyler. Bu yüzden kendini arayışta, kendini bulma yolunda böyle bir eser ortaya çıkarmak istemiş. Yani aslında insanların da bu kitap üzerinden onları tanımasını istemiş. Hiçbir zaman bir ders niteliğinde olmasını değil, sadece kendi düşüncelerini ifade ettiği, diğer insanların da onu daha iyi tanıyabildiği bir eser ortaya çıkarmakmış amacı. Herkes de kendisini, kendisinde de herkesi arayan bir insanmış, kendini o şekilde tanımlıyormuş. Montaigne'in hayatından da biraz bahsetmek istiyorum. Ben Stefan Zweig'ın Montaigne biyografisinden dinlemiştim. Kitabı elimde olmadığı için Storytel'de böyle bir dinleme yaptım ve çok sevdim. Size de tavsiye ederim eğer biyografisini de okumak isterseniz. Aşağıya bahsettiğim kitapları ekleyeceğim ben, açıklamalar kutucuğunda bulabilirsiniz. Montaigne zengin bir aileden geliyor, varlıklı bir aile, babası belediye başkanı ve çok enteresan bir yetiştirme şekli var. Ben okuduğumda böyle şok olmuştum. Hani şu andaki eğitim, çocuk yetiştirme bakış açıma göre çok uçuk bir şey. Doğduktan sonra fakir bir ormancı aileye veriliyor Montaigne. Orada süt annesi besliyor, büyütüyor onu tam 3 yıl. Yani inanılmaz bir durum bu bana göre. Annesinden uzakta vesaire, başkası besliyor onu. Onların o zamanki düşüncesine göre eşitlikçi ve Bazı kazanmasını istediği özelliklere yönelik bir yetiştirme tarzıymış. Yani bu şekilde eğitildiğinde daha tutumlu, tasarruflu ve Montaigne'lere ihtiyacı olan insanları da görerek, onların durumlarını görerek, bunu bilerek büyüyeceğini düşündüğü için babası bu şekilde eğitmiş. Montaigne de her zaman minnettar kalmış babasına. 3 yaşında tabii ki geri almışlar, çok şükür. Ailesine geri dönüyor ve burada eğitimine devam ediyor. Çok Alman bir eğitmeni var. Hatta sabahları ona özel bir orkestra, kemancı vesaire var. Ve yumuşak tonlarla Montaigne'i uyandırıyorlar böyle yumuşak bir melodiyle. Böyle bir uyanma rutini var beyefendinin. Aynı zamanda 6 yaşına kadar hiçbir şekilde ana dilini öğrenmiyor. Latince üzerinden eğitimi devam ediliyor. Hatta tüm ev halkı da Latince öğreniyor. Sırf Montaigne'le iletişime geçebilmek için. 6 yaşında tek kelime ana dilini konuşamayan bir çocuk. Sonra tabii ki gerçek hayata atıldığında bence yani eğitimine başladığında böyle bir afallamış, sudan çıkmış balığa dönmüş belki de. Ezberci bir eğitim var o yıllarda, şu anda bilmiyorum nasıl ama hiçbir şekilde yaratıcılığı desteklenmeyen, algıları kapatılan ve sadece yönlendirildiğinde bir şeyler yapabilen kişiler yetiştiriliyor. Bu şekilde eleştiriyor Montaigne. Ve yaratıcılığının köreldiğini, zaten hafızasının çok iyi olmadığını ve bu sebeple de okulda her zaman zorlandığından vesaire bahsediyordu biyografisinde. Zweig o şekilde bahsetmiş. Ve sürekli o da mesela kitaplarla alakalı burada kendi denemelerinde de var. Kitaplarla alakalı böyle notlar alırmış üzerine. Böyle yazarmış yazarmış çünkü hafızası zayıf olduğundan dolayı hep hatırlamak istermiş. Hani neler okuduğunu, okuduktan sonra ona neler kattığını vesaire kitapta yazdığı için sonraki dönemlerde. Böyle kitaplarla olan alakasını da okumak biyografisinde ya da denemelerinde bana çok iyi gelmişti zaten. Her zaman her kitap sever bu şekilde okumayı sever. Bu derin düşünce odası da böyle düşünüyorum. Hani her kitap severin bir hayalidir aslında böyle kitaplarla dolu bir odada çalışabilmek, orada inzivaya çekilmek. Bu noktada baktığımda Montaigne'in ailesiyle alakalı böyle bağlarının biraz zayıf olduğunu gördüm. Zaten zengin bir ailede büyüyor. Hani hiç çalışmayla alakalı bir zorunluluğu vesaire yok. Zaten babasından miras da kalınca ama oradaki çiftliği vesaire de yönetmesi gerekiyor. Hiçbir sorumluluk kabul etmek istememiş. Biraz vurdum duymaz, sorumluluk almayı kabul edemeyen bir karakteri var. Belki başka sebepler vardır bunun altında yatan, bilemiyorum.
Ve ailesiyle de bağları biraz zayıf olduğu için bana böyle birazcık uzaklaşmıştım yani biyografisini okurken. Gerçi hani bazı dönemlerde de hak vermek gerekiyor çünkü 5 tane çocuğu daha 1 yaşına gelmeden vefat etmiş. O da eminim ki bu konularda kendisini hani çok üzgün hissetmiştir ya da çaresiz hissetmiştir ama eşiyle aralarında da böyle bir zayıf bir bağ olduğunu ya da kadınlara bakış açısından dolayı belki de eleştirdim, bilemiyorum. Böyle bir benim kalıbım oluşmuştu Montaigne'e karşı. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Okuduktan sonra yorumlarınızı bekliyorum sizin de. Düşünce tarihinin temel metinlerinden birisidir denemeler ve yazımının tamamlanması 20 yılı bulmuş. 1571 yılında yazmaya başlamış ve 1580 yılında ilk baskısı yapılıyor. Bundan sonra da 3 kere eklemeler olmuş, değişiklikler yapılmış bunun içinde ve toplam 1000 sayfaya ulaşmış. Çok böyle kalınca bir eser. Orijinal görselini de görürseniz, bakarsanız epeyce bir içeriği var. 20 yılı aşkın bu çevirinin birikmesinden sonra tabii ilk üçüncüsü artık vefat ettikten sonra basılıyor. Sabahattin Eyüboğlu da bu seçkileri yaparken yine çeşitli zamanlarda değiştirerek, seçerek yapmış ve çeşitli ön sözler eklemiş buraya. Hatta 4 tane ön sözü yer alıyor. Hayatıyla alakalı, Montaigne'in bu baskı süreciyle alakalı vesaire. İlk baskısı örneğin Tercüme Dergisi'nde tefrika olarak yayınlanmış Türkiye'de 1940 yılında. Ben de oradaki tefrikalardan sonra bu Tercüme Dergisi'ni incelemeye başladım. Size de öneriyorum, orada eskiye dair, edebiyat tarihine dair çok güzel bilgiler var. Montaigne özellikle duygusal yanına insanın dikkatini çekiyor bu konular üzerine düşünmelerinde. Duyguların çok önemli olduğunu, eğer duygularımız değişirse dünyaya bakış açımızın da değişeceğini söylüyor. Gerçekten de doğru. Hani biz nasıl kendimizi nasıl hissediyorsak etrafımızı da o şekilde görüyoruz, o şekilde algılıyoruz ve öyle bir dünya yaratıyoruz aslında etrafımızda. O yüzden duygular çok önemli. Eğer siz de okumak isterseniz bu Montaigne'in Denemeler kitabını, eminim sizin de başucu kitabınız olacak. Yer yer dediğim gibi eleştirdiğiniz ve katılmadığınız noktalar olsa da bu şekilde bir bilinç akışıyla kendi düşüncelerinizi yazabildiğiniz belki bir defterinizin olmasına da vesile olabilir. Örneğin atıyorum ilk açtım filozoflar ve tanrılar üzerine bu yazıyı okuyup sonrasında siz de onlarla ilgili fikirlerinizi yazabilirsiniz. Eğer yazıyla alakalı da bir çalışma vesaire yapmak istiyorsanız bence güzel bir vesile olabilir sizin için de. Umarım okur ve sizin de uzun yıllar elinizde olacak ve sürekli okuyacağınız bir kitap olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.